Merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit Adaç. Bugün sıralı oyunumuzda ikinci maçtayız. Martis alacağım. Martis'le bir deneme. Ha, şöyle geldik geldik. Martis'le bir deneme yapacağız ormanda. Bakalım takımda yine 4 tane Bangladeş'te var. Düşük liglerde herhalde bu arkadaşlar sürünüyor. Bakalım 20 saniye var. Takımın da orman. Alucard. O adam. XP geçelim ya o zaman. O zaman XP geçelim abi. Şöyle ayakta kalma yapsam, X koridoruna gitsem. Tamam. Alfa alalım. Martis oynamak istiyordum bu maç ama arkadaşımız garip bir şekilde orman aldı Alucard. Yani çok bu seviyede sallamayacağım. Hani çarpı yok. Nasıl ormandır, odur budur bilmiyorum. Belki de Hero'yu seçti bilmeden. Çok da önemli değil abi. Bizde orman <laughs> yok. Karşıda da yok. Rezalet bir lig. Gerçekten elit liginden hızlıca çıkmamız gerekiyor.
Hoş geldiniz.
Şimdi botumuzu bir alalım. Hızlıca da X koridorumuza gidelim.
Ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Hop.
Minyonlar doldu.
Emülatör de daha zevkliymiş bu arada. Hem de telefonda şarjım bitip duruyor sürekli. Alucard geliyor. Çift koridor yapabiliriz. Ya 5 koridor falan bile yapabiliriz yani. Hiç fark etmez benim için. Deyip kaybedersem güzel olur. Bu arada kaybettiğim maçları da atacağım. Bilginiz olsun. Gel abi, gel abi, gel abi. Gel abi. Heh. Tamam. Harika da. Abi ne yapıyorsun ya? Adam gitti. Bu kadar basit. Tamam. Yani bot büyük ihtimalle yandaki. Yani gerçek bir insan olsa bile bot. Ama sıkıntı değil ya. Biz kasar bir şekilde. Oo, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Abicim gir ona. Bana girecek, bana dönecek. Tamam, güzel. Aa, bana mı gelecek bu?
Tamam. Hiç sıkıntı değil. Çok geri düşüyor abi adamlar. Benim için güzel. Yenilenmeyi de aldık. Gold'umuzu da alalım. Çift koridor hiç sıkıntı değil ama arkadaş yine ölecek herhalde ya. İlginç. İlginç bir karakter. Yani bot desen hani bot ölmezdi.
Alfa'nın yolundan başka bir yol yok.
Tamam. Şey de çıktı burada. Exp canavarı da çıktı. Hemen onu da alalım beklerken.
Arınma gecesini duymuş muydun Battle?
Takım da garip bir şekilde bu üst koridor dışında bir kill çıkmadı iki taraftan da. Yani hem bizim hem rakip takımda. Kardeşim öyle yaparsan ölürsün diyeceğim.
Bir parça
Çok da ölmedi. Ay.
Hazırlıklar tamamlandı.
Düşman katledildi.
Alfa savaşa hazır. İnfaz protokolü başlasın. Hareket senkronizasyonu tamamlandı.
Yaklaşamıyorum abi. Olmasa iyi killer. Yaklaşacağız da karşıda. Abi bu ne? Ben niye sadece Pakistanlı ve şeylerle oynuyorum?
İnfaz protokolü başlasın.
Bence öldün.
Seri katil.
Aynen öyle kardeşim. Orman ekipmanların yokken ormana girme diyor. Ya hayırdır abi?
İnsan değilim. İnsandan daha öteyim.
Evet. Ben insan değilim, insandan daha öteyim dedi ama.
Gecesini duymuş muydun Battle?
Ormanını bir bitirelim. Oo.
İnfaz protokolü başlasın.
Garip. O bizim şey, bizim Vexana'nın o.
Başka yol yok.
Güzel. Şimdi üst koridora bir gidelim abi.
Hedefe kilitlenildi.
Takım arkadaşın katledildi.
Beta yolda.
Ya öleceksin zaten yani. Zorlamaya gerek yok kardeşim.
Başlasın.
Şeyin umurunda değil. Balmond'un umurunda değil.
Arınma gecesi.
Tam böyle oyuncular lazım bize ya. Şu liglerden umarım.
Hareket senkronizasyonu tamamlandı.
Nice abi.
Bir emri asla ikiletmem. Kodlamam böyle.
Bir emir ikiletmem, kodlamam böyle diyor. Hemen kulenin barikatından bir altınları toplayalım.
Acınası yarı robot.
Oh. Ya ne yapıyorsun biraderim ya?
İnfaz protokolü başlattı.
Yani çok ilginç insanlar ya.
Takım arkadaşın
Ha, Vexana'yı öldürdüler.
Hedef eski
düşman katledildi.
Birebir bir değişim güzel.
Etten ve kemikten hiçbir varlık beni durduramaz.
Kardeşim şu kaplumbağayı da alalım ya, öyle durmasın.
Benim bir parçam mısın Beta?
Takım arkadaşın katledildi.
3000 can. Şu orta koridora gidebiliriz buradan sonra. Ortada bayağı bir fight dönüyor.
Kaplumbağayı katledildi.
Şöyle bir hop.
Protokolü başlat.
Hiç zorlamayalım abi. Aynen öyle. Bu şekilde kolay bir kill aldık.
Bu Saber
Orta koridordaki kuleyi bir alsak. Çok güzel ulti. Bayağı işe yaradı ya. Kuleye de vursaydın keşke canım benim.
Alfa savaşa hazır.
Şöyle bir alak ya.
Başlasın.
Adam hiç hiç etkilenmedi ya.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
İnfaz protokolü başlattı.
Devam abi. Bir saniye.
Senkronizasyonu tamamlandı.
Saldırı altında.
Devam. Telefon çaldı böyle saçma sapan bir şekilde ama yine internet dolandırıcıları diyelim. Oo abi,
Protokolü başlattı.
İnfaz edildi.
bu kadar basit.
2'de 2.
Tamam, şimdi oyunu bitirebiliriz bence.
İnfaz protokolü başlattı.
Güzel. Tamam. Aşağıya iteyim. Aşağıdan iki kule alayım. Aşağıya çok gelen de yok. Ortayı savunuyorlar. Gold şeyini de alalım, yaratığımızı da hemen hızlıca.
Bir kule yıktı.
Kaplumbağa doğdu.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Şu kuleyi alalım. İkinci kuleyi de alalım. Hatta üçüncü kuleye de devam ettiğimde bana gelsinler. Ondan sonra kaplumbağa diyeceğim. Lord mu doğdu? Lord'u alırız. İlk Lord zaten çok güçlü değil. Hı, tamam. Arkadaş savunmaya gelmiş ama çok da savunacak bir yeri yok bu kulenin.
Duymuş muydun?
Bir kule yıktı.
İnfaz protokolü başlasın.
Tamam. Yeter. Hayatımda kestiğim en kolay barloklardan biri olabilir ya. Şu kuleyi de bir alalım. 24, 19 falan filan. Tamam, kestik abi. Devam. Oo, midde şey var. Şenlik var, şenlik. Bir de katletti. Utanmadan takım arkadaşım katletti.
İnfaz protokolü başlasın.
Yani.
2'de 2.
Tamam, güzel. Üst koridorda bizimkiler de şey yapıyor. Buradan da alalım.
Alfa'nın yolundan başka bir
Altta da benim ittirdiğim minyonlar kuleye dayandı. Bir sıkıntımız yok. Şöyle alalım abi şunu. Kırmızıyı da aldık.
Takip protokolünü başlat.
Yani bir yere itiyorum ama diğer yerlerden şey yaşıyoruz ya. Aa, balonda bak.
Alfa'nın yolundan başka bir yol yok.
Abi şunu bir kesebilirsek güzel olur. Hah. Kuleyi alalım. Hızlıca şu kuleyi bir alalım.
Yaratıcıma tüm sadakatimle bağlıyım.
Bir kuleyi
Harikayız. Kuleyi alırız ya. Gelmeden.
Kilitlenildi.
Alamayız.
Da yolda.
infaz edildi.
Of of of. Abi siz böyle dizilirseniz. Keseriz ama biz ya. Şu kuleye vuralım biraz. 8. Tamam, ulti de geldi. Heh, bizim adam da geldi. 19-0-1. Yani bu ligde de değiliz. Onu görmüş olduk.
Başarısız bir de infaz protokolü başlasın.
Lan Layla iyiymiş ya. Layla o kadar kötü değil bu arada. O kadar eziyoruz. 4-4-1 oynuyor. Layla'yı da mı kessek? Ne yapsak?
İnfaz protokolü başlasın.
Of of. Vexana da kaldı ama ya. Ne güzel combo olduk öyle ya.
Bir emri
Alt koridordan arkadaş gidiyor.
zaman böyle.
Bakalım orayı savunsa bizimkiler güzel olacak.
Saldırı altında. Bir kuleyi yıktın.
Güncelleme zamanı geldi. İnfaz protokolü başlattı.
Hı. Aynen öyle kardeşim. Oyunu bir bitirelim. Ama 10 dakika güzel oyun ya.
Hazırlıklar tamamlandı.
Hiç zorlamadan.
Çağırdı.
Güzel. İkinci sıralama oyunumuz. İkinci zaferimiz. Güzel. Bence MVP'yiz. Bence MVP'yiz. Bilmiyorum. MVP olduk. Ödülüm hazır. Koruma puanı. Bu maçta hiç ölmeden 22 skor aldık. Seviye 9 oldum. Canlandır açıldı. 16.1 %99.9'unu geçmişim abi. <laughs> Yani %99.9'u böyle bir takıma karşı oynamıyor herhalde diye düşünüyorum. Bakalım 3. maçta görelim. Yükselişimize devam ederiz arkadaşlar. Bay bay, kendinize iyi bakın.